Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2018 model Volkswagen Caddy. Suat abimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Fabrikanın eksik bıraktığı araçtaki gizli özellikleri aracımıza bilgisayarla kodlayarak aktif ettik arkadaşlar. Aracımızda korna selamlama özelliğimiz aracımızda vardı, kapalıydı, aracımızda olan özelliği aktif ettik. Korna selamlamamız arkadaşlar aracımıza eklediğimiz özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar alarm özelliğimiz. Korna selamlama, bir uğurlama, bir de welcome goodbye olarak sesli onay kornalı uyarı özelliği. Bir diğer özelliğimiz alarm özelliğimiz arkadaşlar. Kapılarımızı şimdi kilitledik. Evimize gittik. Biri geldi, cam kırarak kapıyı açtı veya maymuncukla kapıyı açtı arkadaşlar. Çilingirci gibi hırsızlar var. Rahatlıkla kapıyı açabilirler arkadaşlar. Bir sefer başınıza gelir. Bu durumda da şanslı olmanız gerekiyor. Abim kadran uyudu mu? Kapandı mı? Ekran. Tamam, aç abi şimdi. Uyku moduna girdi araç. Kapı içeriden cam kırıldığını düşünüyor. Kilit açmaya bastığımda kornayla dörtlüyü durduruyor araç, ben geldiğimi bildiği için arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımıza eklediğimiz hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesini yaptık. Testini de yapmış olduk. Dost var düşman var arkadaşlar. Kapınız kilitli olmaz siz kilitlemezseniz. Bu araca da bunu da açmış olduk. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz kadran selamlama özelliğimiz aracımıza ekledik. Onu göstereyim. Kadran bizi bu şekilde aracımız selamladı. Bir diğer özelliğimiz de aracımıza otoban konfor sinyalimiz 5'e çıkarttık. Hafif dokunduğunuzda 3 sefer veren sinyal artık 5 sefer veriyor gördüğünüz gibi. İndirirken de göstereyim, 5 sefer olarak bu şekilde gelmiş oldu. Bir diğer özelliğimiz ek yakıt bilgimiz arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar yakıt alın diyor. 35 litre yakıt alırsanız aracınızda arkadaşlar bu özelliğimiz bu şekilde depo fullenir anlamında, bu da ek yakıt bilgisi gelmiş oldu. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımız şu an çalışıyor. Kumandayı kullanabiliyoruz. Burada arkadaşlar aracın kumandası arka bagajı açma konusunda bastığımda aç abi arka bagajı. Şu an arka bagajımız açıldı. Bir AVM'ye falan girdiğinizde arkadaşlar burada kapat abi. Burada bu şekilde kumandada aracınız çalışırken bagaj açabilirsiniz. Bir diğer özellik arkadaşlar Coming Home.
Aracımızı kilitliyorum. Ve ışıklarımız eve takip olarak bizi uğurluyor arkadaşlar. Hala yanıyor. Bir müddet sonra bu şekilde arkadaşlar Coming Home aracımız bize eve aydınlatma ışıklarımız söndü. Bu şekilde aracımıza eklemiş olduk. Bir diğer özelliğimiz aracımızda Passat gibi arkadaşlar viraj aydınlatma özelliğini aracımıza kazandırmış olduk. Çevir abi direksiyonu. Kısalar yanınca arkadaşlar gördüğünüz gibi o tarafın sisini yakıyor. Karanlık ortamdaki o yolu dönemeçte virajda aydınlatmış oluyor size. Geri vites at abi. Geri viteste de Renault, Dacia ve tüm sis farı olan arkadaşlar markada geri viteste çevre aydınlatma olarak bu özelliğimiz yanmış oluyor. Bir diğer özelliğimiz de selektörde sislerin çakma özelliği. Sisleri yak abi. Selektör yap. Çoklu çoklu yap abi. Bu şekilde selektörlerin sislerle beraber çakma özelliğini aracımıza da kazandırmış olduk. Suat abimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Aracın da fabrikanın eksik bıraktığı orijinal özellikleri açmış olduk. Bu Passat'ta viraj aydınlatma olsun veya korna selamlama alarm olsun arkadaşlar. Çok güzel özellikler. En çok beğendiğin iki özellik ne oldu abi?
En çok beğendiğim özellik bu Coming Home.
Coming Home. Evet. Eve takip ışıkları.
İkincisi ise eve takip ışıkları 10 numara.
Hı hı.
Bir de direksiyonu sağa sola çevirdiğim zaman sis lambaları, yön lambaları. 10 numara.
Viraj aydınlatma.
Viraj aydınlatma 10 numara.
Ay, tavsiye eder misin abim?
10 numara çok tavsiye ederim. Aracım 2018'di ama 2022 gibi oldu aracım.
Suat abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımız bizlerle irtibata geçebilirler. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Yaptığım birçok videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güvenle gelebilirsiniz. Bilgisayarla kodlayarak yapıyoruz. YouTube sayfamda yaptığım diğer videoları da izleyebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.